Koray Güzel.
Güz yağmurları aldı yokluğunun yerini. Kırmızı güller ağladı, soldu dalında. Leyla'ydım, yüreğinin çölüne düşmüş Mecnun muydum? Bir serap mı yoksa? Vardığım yer uçurumdu sana. Gitsen de düşüyorum, gelsen de. Geceme derin bir hasret olup üzerime örtüyorum yokluğunu. Ayazında kalıp üşüyor kalbim. Sonra sükût edip susuyorum. Suskunluğun semayı yırtıp arşa değiyor. Kalbinde bir dua olup bin dua ile seviyorum seni. Aklımın köşesine takılı bir adres. Gittiğim yollar gözlerin. Ey kanayan yaramın Mecnun'u. Yağmur bulutlarım var üzerimde. Hangi vakit düşsen aklıma vakit yerini hüzne bırakır. Yokluğun yağmur olup yağar yüreğime. Sana doğru koşarım yalın ayak. Suretinin düştüğü yer bir seraptır. Hicran bakışları kalır bir tek geriye. Bir yanım yetim, bir yanım öksüz. Şiirler sana ağlar, dilim lalüzar olur. Senden gayrı vuslatım yoktur. Hayalin kah bir şiirin içinde, kah bir şarkının. Gözlerinde yaralı düşüyorum. Her yerim yara bere içinde. Kanaya kanaya seviyorum seni. Sanki dudaklarımda zemzem. Çorak olmuş yüreğimde yeşeren Mecnun. Ayrılığa yüz tutmuş günlere inat. Mevsim mevsim seviyorum seni. Yüreğimi lalüzar eden yar. Çok özlüyorum seni.